Herkese merhaba. TOBB Nefes Kredisi açıklandı. Hızlı olmamız gerektiği için aciliyetinden bu videoyu çekiyorum. 7 ve 8 Temmuz tarihlerinde başvurular sona erecek. Henüz kredi oranı belirlenmedi. Aşağıya açıklamaya bırakacağım bankalardan başvuru yapabilirsiniz. Öncelikle bağlı bulunduğunuz ticaret odasından sicil faaliyet belgesi almanız lazım ve üzerinde nefes kredisi için diye bir ibare belirtmeniz lazım. Bunu yapmayı unutmayın, bu konuda oyalanmayı unutmayın. Alt limit 1 milyon, üst limit 2,5 milyon TL, 6 ay geri ödemesiz olacak. 6 aydan sonra da 36 taksitle maksimum sağlanacak. Henüz bir faiz oranı olmamakla birlikte KGF güvencesi, yani Kredi Garanti Fonu güvencesi aracılığıyla olacak. %80'ini Kredi Varlık Fonu dediğimiz kurum temin alacak. Yani biraz daha kredinin fazla çıkması söz konusu. Tabii çeşitli yorumlar var. Başvurunun nasıl yapılacağıyla ilgili de bilgi yok. Takipte kalın. Herhangi bir bilgi olduğu zaman acil buradan paylaşacağım.